Merhaba arkadaşlar, Fatma geçen bölümlerde paraları alıp diziye veda etmişti. Fakat Fatma'nın veda sahnesi Harika'nın veda sahnesi ile aynı olduğu için, bu veda sahnesi çok tepki topladı. Bu yüzden yapım izleyicilerin tepkisini dikkate alarak, Fatma'nın veda sahnesinde değişikliğe gitti ve Fatma'nın hikayesi değişti. Büyük ihtimalle yapılan bu değişiklikten sonra, Fatma bir süre daha dizide yer almaya devam edecek. Suzan ise, geçen bölüm fenalaştı ve hamile olduğunu öğrendi. Büyük ihtimalle Suzan bebeğini doğuramadan, bebeğini kaybedecek. Şengül ise, hasta olmamasına rağmen geçen bölüm yine dizide yer almadı. Eğer Şengül 112. bölüme kadar dizide yer almazsa, yapım ve oyuncu arasında bir sorun olmuş olabilir. Büyük ihtimalle yılbaşından önce veya sonra, Şengül hakkında detaylı bir bilgi gelecek. Ayaz ise, diziye dahil olduğu ilk bölümden itibaren çok sevildi. Ayaz izleyiciler tarafından çok sevildiği için, sezonun sonuna kadar dizide yer almaya devam edecek. Sizce Ayaz diziye yakıştı mı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.